Bir aynada iki kırık yüz, ikisi de suskun, ikisi de mağdur. Bir gürz gibi inerken gecenin paslı sessizliği camlara ve suretlere, kayboldu kendi iç sesinde, bir kalbin sustuğu yerde beklerken sebeplere. Üstü başı şiirle örtülü, yüzünde duman, dilinde bir eski belki. Mağdurun öteki yüzüydü o, aynada silinmiş bir silüet gibi belki. Harfleri çürümüş bir defterin kenarında saklanmış anlam gibiydi. Ve her anlam yarım kalmış bir haykırışın dudaklardan taşmamış hali gibiydi. Konuşmadı. Çünkü konuşsa kelimeler kuruyan bir göl gibi susar. Her cümle başka bir hüznün elinden tutar da boşluğa yürür, boşluğu kusar. Bir sokakta yürürken değil, bir rüyanın kenarından geçerken düştü. Düştüğü yer düş değildi, gerçekti. İçinden çıkılamayan bir düştü. Ve düştükçe anladı. Mağdur bazen haksız da olur. Ama kalbini tutar yine de. Tutar. Çünkü kaybolursa başka ne olur? Bir ötekisi vardı onun. Aynı surette farklı bir iç sızısıydı. O da mağdurdu. Ama suçluydu biraz. Ne fark ederdi ki? Yalnızlıktı, yazısıydı. İnsan bazen kendine de mağdur olur. Farkına varmadan yakar kendini. Bir aynaya bakar, sen der. Ama sussa daha iyi. Zira duymak yorar kendini. Sırtında hiç işitilmemiş cümlelerin ağırlığı vardı. İkindiye yakın yalnızlık gibi geç ve soğuk, sabırlı bir yargı vardı. Ne zaman dua etse sesi önce kendi kalbinden geri dönerdi. Çünkü kalp de bilirdi. Bazı dualar ancak bir başka kalpten geçerken sönerdi. Mağdurdu evet, ama artık mağdur olmaktan da yorulmuş bir yürekle bir suskunluk büyüttü içinde. Öyle ki yankı bile utanır oldu dilekle. Ve ne zaman kendini affetmeye kalksa bir başka mağdurun gözlerinde kayboldu yüzü. Eski bir ahşap çerçeveyle. Bitim değil, devam. İki mağdur bir aynaya bakar. Biri susar, diğeri sorar. Ama cevap yoktur. Zira bazen iki yaralı birbirini saramaz. Sadece yan yana durur ve gece uzar.
Uzadıkça içimizdeki kelimeler susmayı öğrenir. Susmaksa belki en büyük bağırış ama içten içe sessizce derinleşir. Soğuk ve karanlık, ateş ve ışık, rüyaları içten içe, düşten güçe düşürür bir ışık. Bir düş, ışığın hiçbir evresine tutunup da yaşamak istemez. İşte bu yüzden Sokrat bir ikindi vakti baldıran zehriyle zehirlenmiştir.